Değerli hocalarım, Osmanlı'nın kuruluş ve yükselme dönemiyle ilgili sorularımızı çözelim. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi kuruluş döneminde yaşanan gelişmeler arasında yer almaz? İlk Osmanlı Camisi'nin inşa edilmesi, ilk Surre Alayı'nın gönderilmesi, ilk deniz savaşının yapılması, ilk avarız vergisinin toplanması, Rumeli'de ilk kez toprak alınması. Şimdi Osmanlı'nın ilk camisi İznik'te Orhan Gazi döneminde inşa edilmiştir. İznik'te Orhan Gazi döneminde inşa ediliyor. Demek ki Orhan Gazi kuruluş dönemi. Surre Alayı dediğimiz ne biliyor musunuz? Surre Alayı kutsal topraklara giden Müslümanlar, ibadet için giden Müslümanlarla birlikte o bölgelerin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla hediye ya da para gönderebilirsiniz. Biz buna Surre Alayı diyoruz. Osmanlı Devleti'nde Surre Alayı'nı ilk gönderen padişah biraz tartışmalı bir konudur. Ama genel kabul gören Çelebi Mehmet dönemidir. Bazı kaynaklarda birinci Beyazıt, Yıldırım Bayezid olarak da geçebilir. Görürseniz şaşırmayın ama genel kabul gören bir Surre Alayı'nın gönderilmesi olayında birinci Mehmet'tir. Dolayısıyla hiç fark etmez. İkisi de kuruluş döneminde mi? Evet, ikisi de kuruluş dönemi padişahı. İlk deniz savaşı dediğimiz savaş Çalıbey Deniz Savaşı'dır. birinci Mehmet döneminin gelişmesidir. Venediklerle Osmanlı arasında yapılan bir deniz savaşıdır. Çalıbey Deniz Savaşı. İlk avarız vergisinin alınması. Değerli hocam, avarız vergisi olağanüstü şartlarda alınan bir vergidir. Mesela deprem olabilir, yangın olabilir, büyük bir savaş, doğal afet fark etmez. Bu süreçte hemen devlet ne yapar? Avarız vergisi alır. Olağanüstü hal vergisi. Osmanlı Devleti'nin ilk avarız vergisi ikinci Bayezid döneminde alınmıştır. Yani şöyle diyebilir miyiz? Osmanlı'da avarız vergisi yükselme döneminde alınmıştır. Kuruluş dönemi değil. Cevabımıza D dedik. Rumeli'de ilk kez toprak alınması. Osmanlı'nın Rumeli'ye ilk defa geçtiği gelişme ne biliyor musunuz? Orhan Gazi döneminde hatırlasana, Kantakuzen tahta çıkmak için Orhan Gazi'den yardım istiyordu. Orhan Gazi ona oğlu Süleyman Paşa'yı yardım için gönderiyordu. O süreçte Kantakuzen tahta çıktıktan sonra Osmanlı'ya bu yardımların karşılığı olarak Çimpe Kalesi'ni hediye etti. Osmanlı Çimpe Kalesi'ni elde edince Rumeli'de, Balkanlar'da ya da Avrupa'da ilk defa bir toprak parçasına sahip olmuş oldu. Yani Rumeli'ye Osmanlı'nın ilk defa geçtiği dönem Orhan Gazi dönemidir. Nasıl oldu bu? Çimpe Kalesi'nin bize hediye olarak Bizans tarafından verilmesiyle oldu. E, dolayısıyla kuruluş dönemi gelişmesidir. Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşanan gelişmeler arasında hangisi yer almaz? Hint deniz seferlerinin yapılması, Kıbrıs'ın alınması, Belgrad'ın ele geçirilmesi, Akdeniz'in Türk hakimiyetine geçmesi, Malta seferinin yapılması. Değerli hocam, bunlar arasında Kanuni döneminde olmayan gelişme Kıbrıs'ın alınması. Kıbrıs, Akdeniz'de çok önemli bir noktada bulunan, jeopolitik önemi çok yüksek bir adadır. Biliyoruz hepimiz Kıbrıs'ın yerini zaten. Kıbrıs, Sokullu Mehmet Paşa'nın sadrazamlığında ikinci Selim'in padişahlığında ele geçirilecektir. Nasıl olacak bu iş? Özellikle Sokullu Mehmet Paşa Kıbrıs'ın alınması taraftarı değildi. Çünkü Kıbrıs'ın Osmanlı'ya katılmasıyla Doğu Akdeniz tam anlamıyla Osmanlı'nın e, hakimiyetinde oldu. Yani Doğu Akdeniz değil, tüm Akdeniz tüm Osmanlı'nın hakimiyetinde olacaktı. Dolayısıyla Sokullu Mehmet Paşa şundan çekiniyordu. Biz Kıbrıs'ı alırsak karşımızda bir Avrupa'nın karışık ordularını, Haçlı ordusunu bulabiliriz diyordu. Dolayısıyla ikinci Selim'e çok e, bu noktada e, desteklemiyordu. Ama ikinci Selim çok istiyordu Kıbrıs'ın alınmasını. Sonuç itibariyle e, Kıbrıs Venediklerden alındı ve Sokullu Mehmet Paşa'nın dediği oldu. Hemen Kıbrıs'ın bin beş yüz yetmiş bir yılında Osmanlı'ya katılmasıyla E, İnebahtı Deniz Savaşı denilen bir savaşta Haçlı donanması Osmanlı'ya geldi ve donanmasını yaktı. Osmanlı tarihinde ilk defa donanma yangını olarak kabul edilen İnebahtı'da ilk kez Osmanlı donanması yanmış oldu. Hatta şöyle bir söz vardır, belki duymuşsunuzdur. Sokullu Mehmet Paşa diyor ki, biz diyor Kıbrıs'ı alarak sizin kolunuzu kestik. Ama sizler bizim İnebahtı'da donanmamızı yakarak sadece bizim sakalımızı kestiniz. Kesilen kol bir daha yerine gelmez ama sakal daha gür çıkar diye bir söz söylüyor. Bunu da e, testlerde falan karşılaşırsınız. Bu söz hangi olayın ardından söylendi derlerse İnebahtı Deniz Savaşı diyeceksiniz. Hint deniz seferlerinin yapılması Kanuni döneminde hatırlıyorsanız e, özellikle Portekiz'le İspanya'nın okyanuslardaki gücünü kırmak amacıyla yapılan bir e, seferdi bu. Ve coğrafi keşiflerin yaşanması sebebiyle Osmanlı e, elindeki ticaret yollarını kaybetmişti. Yani işlemez olmuştu bu ticaret yolları. Dolayısıyla okyanusa açılma derdindeyiz. Ama bu süreçte Hint deniz seferleri çok da başarılı olmayacak. Çünkü yapılan seferler esnasında e, bölgelere, Uzak Doğu'ya, Hindistan'a gönderilen insanlar çok iyi denizciler olmasına rağmen deniz bilgisi, denizcilik bilgisi ve okyanus bilgisi çok yetersizdi ve okyanuslara çok dayanıklı gemilerimiz yoktu. Dolayısıyla Hint deniz seferleri başarısız olacaktır. Sorularda şöyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Hint deniz seferlerine katılan denizciler sorulabilir. E o zaman da ne dersiniz? Piri Reis katılmıştır, Seydi Ali Reis katılmıştır, Murat Reis katılmıştır ve Hadım Süleyman Paşa bu seferlere katılmıştır. Belgrad'ın ele geçirilmesi, Belgrad Kanuni'nin yaptığı en önemli gelişmelerden biri bu fetih. Belgrad, Fatih Sultan Mehmet'in de çok almak istediği bir yerde ama ona nasip olmadı. Kanuni Sultan Süleyman Belgrad'ı aldı. Bununla ilgili üniversiteye hazırlık sınav sorusu, üniversiteye hazırlık sınavında sorulmuştu. ÖSYM'nin soru havuzunda olan bir bölgedir Belgrad. Aklımızda olsun.
Akdeniz'in Türk hakimiyetine geçmesi. Hocam Akdeniz Preveze Deniz Zaferi ile yirmi yedi Eylül bin beş yüz otuz sekiz yılında, bu da tartışılır aslında yirmi sekiz Eylül mü yirmi yedi Eylül mü falan, son M E P kitabında yirmi yedi Eylül olarak kabul ediliyor. yirmi yedi Eylül bin beş yüz otuz sekiz tarihinde Preveze Deniz Zaferi ile Osmanlı Akdeniz'e hakim olmuştur. Bu süreçten sonra Kıbrıs'ta alındı. Zaten iyice Akdeniz hakimiyeti perçinlendi diyebiliriz. Malta Seferi'nin yapılması, bu K P S S'de şöyle bir soru getirmişti bize. Malta Seferi esnasında şehit düşen denizcimiz kimdir demişlerdi. Cevabımız da neydi? Turgut Reis'ti. Dolayısıyla biz Malta Seferi'nde Turgut Reis'in şehit olduğunu unutmazsak iyi olur. Osmanlı Devleti savaşlarından hangilerini Bizans ile yapmıştır? Koyunhisar, Maltepe, Ankara. Değerli hocam, Koyunhisar, Maltepe özellikle Orhan Gazi döneminde yapılan e, savaşlar. Koyunhisar Osmanlı ile Bizans arasında yapılan ilk savaştır. Ama dikkat, Osmanlı ile Bizans arasında yapılan en etkili ilk büyük savaşsa Maltepe Savaşı'dır. Tamam mı? Yani ilk savaş Koyunhisar bin üç yüz iki yılında Bafeos Savaşı da derler. E, Maltepe Savaşı ise Palekano Savaşı olarak bilinir. Osmanlı ile Bizans kuvvetlerinin ilk ciddi savaşıdır. Ankara Savaşı hocam, Osmanlı ile kim arasında yapıldı bu savaş? Osmanlı ile Timur Devleti arasında yapıldı. Değerli hocam, ikisi de Müslüman ve Türk devleti olması sebebiyle bu savaşın anlamı şu: Türk cihan hakimiyeti. Yani burada bir cihat söz konusu olamaz çünkü ikisi de Müslüman Türk devleti. Ama Koyunhisar ve Maltepe Savaşı'na cihat diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Çünkü karşınızdaki kuvvetler Bizans kuvvetleri ve Hristiyanlar. Peki hocam, o zaman cevabımıza ne deriz? Bizans'ta yapılan savaşları soruyorsa cevap bir ve <clears throat> iki olur. Şimdi değerli hocam, Osmanlı Devleti'nde padişah kararı ile öldürülen ilk vezir-i azam aşağıdakilerden hangisidir? Rum Mehmet Paşa, Çandarlı Halil Paşa, Gedik Ahmet Paşa, Koca Mustafa Paşa, Pargalı İbrahim Paşa. Buradan bir iki tanesine dikkat edelim. Cevabımızı verelim önce. Osmanlı'da ilk öldürülen vezir-i azam, dikkat et, Çandarlı Halil Paşa'dır. Özellikle Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'un alınmasına, İstanbul'un kuşatılmasına karşı geldiği için, çok sıcak bakmadığı için zaten ikinci Mehmet tarafından mimlenmişti. Bundan öncesinde de ne yapmış zaten? ikinci Murat'ın tahtı kendi oğlu olan ikinci Mehmet'e isteğiyle bırakmasının ardından e, Çandarlı Halil Paşa ikinci Murat'ı tekrar tahta çıkarabilmek için kulis yapmıştır. Çok çalışmıştır. Dolayısıyla, dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet bunların farkındaydı ve e, Çandarlı öldürüldü. Hatta öldürüldükten sonra mallarına devlet tarafından el kondu. Biz bu olaya ne diyorduk zaten? Müsaadere diyorduk. Devlet tarafından ölen memurların mallarına, tüm zenginliklerine el konulması müsaaderedir. Müsaadere sisteminin şöyle bir dezavantajı vardır. Ee, özel mülkiyetin gelişimine engeldir. Yani toplum müsaadere uygulamasını gördükçe halkın devlete olan bağlılığı, güveni azalır diye bir yorum yapabiliriz. Tamam mı?
Gedik Ahmet Paşa burada önemlidir. Cevabımıza B dedik. Gedik Ahmet Paşa'nın şöyle bir önemi var. Ee, Fatih Sultan Mehmet döneminde Kırım'ın ele geçirilmesinde çok etkili bir devlet adamıdır ve bunun dışında Fatih'in son seferi olan Otranto seferine katılmıştır Gedik Ahmet Paşa. Pargalı İbrahim'i bilmeyenimiz yok herhalde. Kanuni Sultan Süleyman'ın en önemli veziri azamıdır. O da Kanuni tarafından öldürülmüştür. Osmanlı Devleti'nin Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama politikasında attığı ilk adım. Siyasi birliği sağlamak neydi? Ee, Anadolu'da parça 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 bir sürü devlet yerine tek bir devletin çatı, çatısı altında birleşmektir, değil mi? Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamak. E, Anadolu'da bir sürü güç unsuru vardı ve Osmanlı Anadolu'da siyasi birliği sağlamak amacıyla ilk adım olarak Karesioğulları Beyliği'ni ele geçirdi. Ben cevabımı şuraya hemen işaretleyeyim, ondan sonrasını açıklayalım. Karesioğulları bin üç yüz kırk beş yılında Orhan Gazi döneminde Osmanlı'nın eline geçecek. Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlama yolunda atılan ilk adım bu olacak. Karesioğulları'nın Osmanlı'ya katılmasının şöyle bir avantajı var. Çok önemli. Çıkmış sınav sorusu örneği de var bunun. Karesioğulları Osmanlı'ya katılınca Çanakkale ve Balıkesir bölgesi de Osmanlı'ya katılmış oldu. Çünkü Karesioğulları orada yaşıyordu. Karesioğulları denizci bir beylikti ve Osmanlı'ya katılmasıyla Osmanlı'nın deniz kuvvetlerinin oluşmasında etkili oldu. Dolayısıyla Osmanlı'nın Gelibolu'ya, Avrupa ya da Rumeli'ye geçmesinde Osmanlı Karesioğulları donanmasından faydalanmıştır. Hatta Karesioğulları'nın denizci komutanları da Osmanlı'ya katılmıştır. Kimdi onlar? Ece Halil, Evren Özgazi ve Hacı İlbey gibi değerli deniz komutanları Osmanlı'ya katıldı. Rumeli Beylerbeyliği'nin kurulması birinci Murat döneminde yaşanan bir gelişme. Ee, Anadolu Hisarı'nın yaptırılması çok değerli bir bilgi. Çünkü Anadolu Hisarı Yıldırım Bayezid döneminde yaptırılıyor. Neden yaptırılıyor derse diyeceksin ki hocam İstanbul'un kuşatılabilmesi için. Nasıl oldu? Yıldırım Bayezid Osmanlı tarihinde İstanbul'u kuşatan ilk padişahtır. İstanbul'u kuşatabilmek için de Güzelce Hisar ya da Anadolu Hisarı adı verilen bir hisar yaptırmıştır. Ve bu kuşatma esnasında Anadolu Hisarı e, önemli bir yer tutmuştur. Tabii sonuca ulaşamadı. Başka bir hisar daha var, onu da biliyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet de İstanbul'u almak istediği zaman hangi hisarı yaptırıyordu? Fatih döneminde Rumeli Hisarı ya da diğer ismiyle Boğaz Kesen Hisarı. Edirne birinci Murat döneminde alındı. Edirne zaten kısa bir süre sonra da başkent yapıldı. Çimpe Kalesi. Çimpe Kalesi de Osmanlı'nın Avrupa'da, Gelibolu'da ya da Balkan topraklarında, yani karşı tarafta ele geçirdiği ilk üssü, üstü. Bunu nasıl aldı der, dersek hatırlayın, Orhan Gazi döneminde Kantakuzen'e yapılan yardım sonucunda Kantakuzen burayı bize hediye olarak vermişti.
Ankara Savaşı'nın sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilmez demişiz. Beyliklerin yeniden kurulması, Fetret devrinin yaşanması, başlaması, bir padişahın ilk kez savaşta şehit düşmesi, Balkanlardaki fetihlerin durması, Akkoyunlu tehlikesinin ortaya çıkması. Şimdi değerli hocam, Ankara Savaşı bin dört yüz iki yılında yapılan bir savaş. Osmanlı ile kim arasında? Timur Devleti arasında yapılan bir savaş. <clears throat> Bu savaşın sonucunda Osmanlı tarihinde ilk defa bir padişah şehit düşmedi hocam. Osmanlı'nın ilk şehit düşen padişah Kosova Savaşı'nda, birinci Kosova Savaşı'nda birinci Murat'tı. O da savaş bittikten sonra savaş meydanını gezerken bir Sırplı tarafından, yerde yatan bir Sırplı tarafından e, hançerlenmesi sonucunda şehit düştü. Ankara Savaşı'nın sonuçlarının üzerine biraz duralım. Beyliklerin yeniden kurulması. <clears throat> Hocam şöyle düşünün. Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamak için ilk adımı kim atmıştı? Orhan Gazi. Yıldırım Bayezid <clears throat> döneminde Anadolu'da Türk siyasi birliği büyük ölçüde sağlandı. Ama Ankara Savaşı yapıldıktan sonra Timur Yıldırım Bayezid'i esir alıp Osmanlı'yı yendikten sonra Anadolu'daki merkezi otorite Osmanlı açısından zayıfladı. E ne oldu? Beylikler, ele geçirilen beylikler tekrar ortaya çıktı. Ama hangi beylik çıkmadı? Özellikle söylüyorum. Karesioğulları bir daha canlanamadı. Özellikle ona dikkat edin. Fetret devri başladı. Doğru hocam. Ankara Savaşı'ndan sonra e, Timur hem Yıldırım Bayezid'i hem de e, Yıldırım Bayezid'in eşi ve oğlunu Orta Asya'ya götürdü. Hangi oğlu? Mustafa. Şehzade Mustafa Orta Asya'ya gitti. Anadolu'da kalan dört oğlu içerisinde de Anadolu'yu paylaştırdı, üleştirdi, paylaştırdı. E, dolayısıyla bu dört e, şehzade e, Timur'un geri çekilmesiyle Anadolu'da taht kavgasına başladılar. E, bu süreçte de Fetret devri e, bin dört yüz iki bin dört yüz on üç yıllar arasında e, yaşanmıştır. Balkanlardaki fetihlerin durması. E, değerli hocam, Balkanlardaki fetihler Ankara Savaşı'ndan sonra gücümüz zayıflaması, merkezi otoritemizin zayıflaması sonucunda durmuştur. Ee, Akkoyunluların tehlikesinin ortaya çıkması. Akkoyunlular zaten Osmanlı'nın zayıfladığı anlarda özellikle bir güç olarak ortaya çıkıyor. Zaten bunu e, bekliyor Akkoyunlular. Çünkü Akkoyunlular çok güçlü bir devlet. Türk İslam Devleti ve Osmanlı'yla kafa kafaya gitmek isteyen bir devlet. Özellikle Fatih Sultan Mehmet döneminde e, Akkoyunluların başında Uzun Hasan vardı. Uzun Hasan döneminde çok güçlülerdi e, ama sonrasında Akkoyunlu tehlikesi de Osmanlı tarafından bertaraf edilecektir. Demiş ki gelişmelerinden hangileri yaşanmıştır? Mısır Seferi sonucunda gelişmelerden hangileri yaşanmıştır? Hicaz, Filistin ve Suriye'nin Osmanlı egemenliğine girmesi, Halifeliğin Osmanlı Devleti'ne geçmesi, Kahire ve Mekke'deki kutsal emanetlerin Topkapı Sarayı'na getirilmesi, Doğu Anadolu'daki Safavi etkisinin kırılması. Şimdi hocam bak, e, Hicaz, Filistin, Suriye gibi topraklar Osmanlı ile Memlükler arasında yapılan Mısır Seferi sonucunda, yani Mercidabık ve Ridaniye Savaşı sonucunda ele geçirilmiştir. Yani aslında Orta Doğu Osmanlı'nın eline geçti diyebiliriz. Çok değerli topraklar.
Halifelik Osmanlı Devleti'ne geçti, doğru. Çünkü Memlüklerle Osmanlı Savaşı'nın sonucunda Memlükler yenildi. Memlük Devleti sona erdi. Memlük Devleti'nin elindeki halifelik makamı Osmanlı Devleti tarafından kullanılmaya başlandı. Hatta padişahımız artık halife olacak diyebiliriz. Osmanlı Devleti diğer Türk İslam devletlerinden bu noktada ayrılıyor. Çünkü Osmanlı Devleti'nde halifelik ayrı bir makam, padişahlık ayrı bir makam değildir. Padişah hem halife hem de e, siyasi güçtür, onu unutmayalım. Kahire ve Mekke'deki kutsal emanetler İstanbul'a getirildi. Bunun dışında Doğu Anadolu'daki Safavi etkisinin kırılması. Değerli hocam, e, Safavi etkisi, Safavilerin etkisinin kırıldığı savaş Çaldıran Savaşı'dır. Çaldıran Savaşı Mısır Seferi'nin sonucu değildir. bin beş yüz on dört yılında Mısır Seferi'nden önce gerçekleşen bir olaydır. O yüzden Çaldıran Savaşı cevabı almayacağız. bir, iki ve üç diyeceğiz. Şunu da unutmayın. Mısır Seferi'nin sonucunda e, Venediklerin daha önce Memlüklere ödemiş olduğu Kıbrıs üzerindeki vergi artık Osmanlı'ya verilecek diyebiliriz. Osmanlı'nın Mısır Seferi'nden sonra teokratik yapısının güçlendiğini söyleyebiliriz. Çünkü artık halifelik Osmanlı'da dine dayalı yönetim anlayışı, dini etki daha da arttı, teokratik yapı güçlendi. Şunu da söyleyelim ve dersimizi bitirelim. Osmanlı Devleti Mısır Seferi'nden sonra Memlüklerin yıkılmasıyla Memlüklerin hazinesini de kontrol altına aldı. Dolayısıyla Osmanlı'nın en zengin olduğu dönem Mısır Seferi sonucunda Yavuz Sultan Selim dönemi oldu. Bakın en güçlü olduğu dönem demiyorum. Ekonomik olarak en güçlü olduğu, en zengin olduğu dönemi söylüyorum. Yavuz dönemi. Hocam Yavuz Sultan Selim'in şöyle bir ifadesi var. Çıkmış bir sınav sorusudur o da. Benim altınla doldurduğum hazineyi kim benden sonra daha fazla altınla doldurursa hazine-i Hümayun'un mührü onun mühürlü, mührüyle mühürlensin. Eğer benden sonra benim kadar altın bulamazsanız hazine-i Hümayun'un mührü ilelebet benim mührümle mühürlensin demiştir. Bu söz gerçekleşti. Gerçekten de Yavuz Sultan Selim'in mührüyle Hazine-i Hümayun sonuna kadar mühürlendi. Çünkü Yavuz Sultan Selim'den fazla zenginleştirebilen bir padişahımız çıkmadı. Değerli hocalarım, diğer videolarımızda görüşürüz.